P T T'nin yüz seksen birinci kuruluş yıldönümü etkinlikleri kapsamında Edirne'de Atatürk Anıtı önünde çelenk töreni düzenlendi. Törende Edirne P T T Baş Müdürü Bülent Uğurtepe tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Daha sonra saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı okundu. P T T Edirne Baş Müdürü Bülent Uğurtepe basın mensuplarına yaptığı açıklamada Edirne'de on merkez müdürlüğü, dokuz şube ve on beş acentede yüz seksen personelle vatandaşlara hizmet verdiklerini söyledi.
Edirne yerelinde de aynı şekilde on merkez müdürlüğümüz, dokuz şubemiz, bunlara bağlı dokuz şubemiz ve on beş acentemiz ve yüz seksen personelimizle vatandaşımıza kaliteli hizmet sunma, vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırma yolunda büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz.
P T T'nin yüz seksen birinci kuruluş yıldönümü etkinlikleri kapsamında Saraçlar Caddesi'ndeki merkez şubeye gişe işlemi yaptırmak için gelen yüz seksen birinci müşteriye sürpriz hediye verildi. Kargo iade işlemi için P T T'ye gelen yüz seksen birinci müşteri Merve Öztürk'e Edirne P T T Baş Müdürü Bülent Uğurtepe tarafından Milli Mücadelenin yüzüncü yılı anısına P T T Genel Müdürlüğü tarafından bastırılan pul albümü hediye edildi.
Hatıra olarak saklaması ve bundan sonra da bir filatelist olmasını kendisinden rica ediyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim inşallah.
Pul, e, serilerimizi takip etmek suretiyle bunu bir pul koleksiyoncusu olursanız, e, bundan devamını inşallah getirirsiniz.
Benim de bir koleksiyonum olmuş oldu.